Anılarımız vardı bu okulda.
Evet, gerçekten çok güzel günlerimiz oldu. Güldük, koştuk, eğlendik, törenler yaptık. Bazen de tartıştık, küstük. Mesela ikinci sınıfta pek anlaşamazdık, hatırlıyor musun?
Yo, hiç hatırlamıyorum. Bizi boş ver ya. Erkekler ne yaptı 4 sene boyunca sınıfta?
Düşüneyim, ne yaptılar, ne yaptılar. Aa, dur, sana 4 yıl boyunca ne yaptıklarını hatırlatmama gerek yok. Hemen birebir göstereyim. Çocuklar!
Ne?
Öğretmen bahçeye çıkabilirsiniz dedi.
Futbol, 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 futbol!
İşte 4 sene boyunca aralıksız bunu yapıyorlardı. 5 dakika boşlukları olsa sürekli top oynuyorlardı. Estağfurullah.
Haklısın Adal, hiç anlatmana bile gerek yokmuş.
Zil çaldı, duymadınız mı? Bir saattir girin içeri diyorum. Ver bakayım şu topu bana. Öğretmeninize vereceğim. Fatma öğretmene anlatırsınız nöbetçi öğretmeni dinlemediğinizi.
Allah! Yandık oğlum. Esra öğretmen öğretmenimize topu verince kesin top cezası verecek. Ben size söyledim, zil çaldı, top oynamayalım diye.
Ne zaman dedin, ne zaman dedin, devam ettin oynamaya.
Bir dakika, bir şey hatırladım. Bir dakika, bir dakika. Ya bir durun. Allah Allah, biz neden oynuyoruz şu an? Ceza alacağız diye mi?
Kim başlattı bu oyun havasını?
Osman!
Osman, biz neden oynuyoruz şu an?
Ya oğlum, biz kaçıncı sınıfız?
4!
E kaldı şurada okulun bitmesine bir ay falan. Fatma öğretmen artık bize ceza meza veremez. Kurtuluyoruz.
Bir dakika, bir dakika. İyi de sen nasıl kurtuluyorsun?
Neden ki?
O senin annen, annen.
Aa, doğru ya.
<laughs>